Merhaba, ben Mr. Bugün Feed the Beast'te bir hatanın çözümünü bulacağız. Şimdi ilk önce şu hatayı bir verdirtmeye çalışalım. Ben buraları büyük bir ihtimalle keserim vermezse.
Open falan şöyle yapacağım.
Evet, verdirttik hatayı. Unsupported Installation Directory diyor. Best İngilizcemle okudum. Şimdi bunu ok diyoruz. Her zamanki gibi açılıyor. Ama atıyorum bir Regrowth'ta girdik. Bir map açtık. Bayağı bir geliştik. Böyle bir 24 saat oynadık. Sonra bir çıktık. Tekrar girdik. Bir baktık map silinmiş. Ve tekrar Regrowth indiriyor. Nedenini söyleyeyim. Şimdi eğer siz bunu bir klasöre kurarsanız desktop hariç, yani başka bir exe bulunan programı kurarsanız o exe bu programı çalıştırmaya çalışır. Öyle olursa da çalışmaz. Bunun çözümü ne? İlk önce masa üstüne bir tane klasör açıyoruz. Klasörün içine FTB Launcher atıyoruz. Attıktan sonra işimiz bitmiyor. Atıyorum siz buraya kurdunuz. Tamam. Şimdi desktop'u seçmeye gelelim. Birçok kişi desktop'u bulamıyor burada. Şimdi yerel disk C'ye geliyoruz. Buradan Users'a geliyoruz. Buradan bilgisayarımızın adı TX mesela benimki. TX'e girdik. Desktop'a tıkladık. Burada FTB. FTB'ye tıklıyorum. Open diyorum. Şimdi kapatıp açayım. Evet. Açalım. Evet. Gördüğünüz gibi düzeldi. İşinize yaradıysa lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olun. Ve daha fazla böyle yardım videosu istiyorsanız ve sıkıntınızın ne olduğunu söylerseniz daha mutlu olurum. Ya açarım. DLL nasıl yüklenir falan onları sorarsanız ben size hemen o videoyu çekerim gördüğüm an ve videosunu da yayınlarım. Neyse. Daha fazla böyle işte rehber videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.